Dersler falan çok. Ama şey yoğun yani.
Ne haber Alican?
İyidir, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyi sağ ol sen. Ne haber?
Merhaba.
Görüşürüz sonra.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Bu nereden çıktı ya?
Alican buranın sahibi.
Öyle mi?
Biz buraya bayağı sık geliriz de.
Ne güzel. Paltonu çıkartmayacak mısın? Burası bayağı sıcak.
Neden dedikodu aşk.
Pişeceksin yoksa.
Çıkaracağım.
Bereni de çıkart istersen yani. Kafe içindeyiz sonuçta.
Pardon, bakar mısın?
Bere kalacak mı?
Hı hı.
Teşekkürler. Çıkart, gerçekten pişeceksin, çok sıcak.
Aa! <laughs> Bu ne be?
Ne yapıyorsun sen ya?
Özür dilerim.
Aynen.
Hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk. Zeynep evde mi?
Zeynep gelmedi daha. Girsene.
Rahatsız etmeyeyim.
Yok canım, rahatsızlık olur mu? Gir.
Sağ ol.
Gel.
Sağ ol.
Bana hala ne olduğunu söylemeyecek misin?
Hayır.
Ay kendimi kesmiş anlamadım ki.
Barış hadi gidelim.
Bir dakika. Sana ne?
Sen niye üstüne alınıyorsun? <laughs> Allah Allah ya.
O çeneni kapatacak mısın sen artık?
Begüm'cüğüm istersen kendi kuaförümü önerebilirim.
Kızım sana ben ne dedim? Sussana.
Susarım susmam sana ne? Ha?
Sen o koca çeneni kapatacak mısın artık?
Melisa ne oluyor?
Geri zekalı bize laf attı da.
Yalan söylüyorum.
Belanı mı arıyorsun arkadaşım?
Arıyorum. Ne olacak?
Ne oluyor?
Bir daha buraya girersen kolunu kırıp eline veririm. Şimdi buradan.
Hayvan herifler!
Uzatma sen de Begüm. Yürü git.
İyi misin?
İyi misin?
Bilmem. Ne bileyim yani. Başım şişti galiba benim ya.
Biraz. Hadi gel bir taksi bulup hastaneye falan gidelim.
Gerek yok ya, iyiyim ben.
Nasıl gerek yok? Eczaneye gidelim en azından. Dikiş falan atarlar belki.
Gerçekten iyiyim ben. Hiçbir şeyim yok.
Öf, saçmalama hadi yürü ya.
Tamam. Peki Begüm. Peki. Tamam, bırakabilirsin.
İyi ki aradın beni biliyor musun? Evde boş boş oturuyordum zaten öyle. Annemlerle de aram pek iyi değil zaten.
Ne oldu ki?
Ben bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Kötü. Çok kötü bir şey.
Aa dokunma. Acıyor mu?
Yo, yani daha iyi.
Ya Barış çok özür dilerim. Hepsi benim yüzümden oldu.
Yok canım, yani senin hiçbir suçun yoktu ki. Ben Beren'i çıkartmasaydım bunlar olmayacaktı. Hem zaten sen beni durdurmaya çalıştın. Kavgayı da ben çıkarttım. Yani benim suçum değil.
Nereden bilecektin ki?
Hala anlatmadın neden olduğunu. Kuaför mü kesti? Yani eğer kuaförün kestiyse ona çok güzel bir tazminat davası açabiliriz.
Ya bunları sonra konuşsak olur mu?
Sen bilirsin.
Sen şimdi git, bir güzel dinlen. Sonra konuşuruz.
İstersen seni bırakabilirim.
Yok ben yürüyeceğim.
Peki. Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Tamam o zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Zeynep, gecenin bir yarısı seni burada hayatta bırakmam.
Ya ben başımın çaresine bakabilirim, tamam mı?
Yanında para var mı bari?
Sen gerçekten Zeynep'e parası var mı diye bir soru mu sordun?
Kusura bakma, ben ineceğim. Begüm. İstersen birlikte yürüyebiliriz.
Olur.
Hadi o zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.